Konyaspor'la yollarını ayıran teknik direktör İlhan Palut ayrılığın ardından ilk kez konuştu. Kendisini uğurlamak için kulüp binasına gelen taraftarlara teşekkür eden Palut, ilk geldiği günden bu yana onların desteklerini hissettiklerini söyledi.
İlk geldiğim günden beri bana olan desteğinizi gerçekten hissettim. Ve görüyorum ki bu burada olduğum son güne kadar, bugüne kadar devam ediyor. Aramızdaki ilişki sadece bir teknik direktör taraftar ilişkisi değil. Bunu hep hissettim. Beni içinizden birisi olarak gördünüz ve öyle desteklediniz, öyle kabul ettiniz. Bunun için hepinize özellikle çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün itibariyle Konyaspor'da olan profesyonel görevimiz belki sonuçlandı ama sizleri asla unutmayacağım. İnşallah Konya şehri çok sevdiğim bir şehir. Gerçekten biz ekibimle beraber burayı çok sevdik. İnşallah hep başarılı olursunuz, hep tribünde mutlu olursunuz. Sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin. Benden yana varsa da helal olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Dün kulüpteyken ikinci başkanımız geldi kulübe. Bir kan değişikliği yapmamızın herkes için daha iyi olacağını söyledi. Ben de saygı duydum ve teşekkür ettim. Vedalaştık. Var bunlar futbolda. Tabii ki bazen tam beklenen zamanda oluyor, bazen sürpriz oluyor ama futbolda bu ayrılıklar var. İnşallah hem benim ve ekibim için hem de Konyaspor için hayırlısı olur. Erken olduğuyla alakalı doğruluk ve yanlışlığı bilmiyorum da yani bekliyor muydunuz desen hayır. Beklediğim bir konu değil. Biz maçımıza hazırlanıyorduk ama saygıyla karşılıyoruz. Dediğim gibi inşallah bunu yürekten söylüyorum, içten söylüyorum. Konyaspor için iyisi olur. Bizim için de ekip olarak inşallah bu hayırlara vesile olan bir karar olur, öyle düşünüyoruz. Kırgınlığım yok, niye yok? Yani birileri gidecek, birileri gelecek. Hayırlısı olsun, meslektaşıma da başarılar diliyorum, ne diyeyim.
Konyaspor Nalçacılılar Taraftar Derneği Başkanı İbrahim Apalı, Teknik Direktör İlhan Palut'un uğurlanmasının ardından konuştu. Apalı, ayrılıklarda sevdaya dahil dedi.
Biz Konyaspor taraftarı olarak elimizden geldiğince gelen hocalarımız, giden hocalarımız, emek geçen futbolcu arkadaşlarımıza böyle örnekler temsil etmeye çalışıyoruz, uğurluyoruz, karşılıyoruz. İlhan Hoca'nın da Allah razı olsun. Konya'da emeği büyük, lig üçüncülüğü yaşadık, başarılar yaşadık. Hem karakteriyle, kişiliğiyle de Konya'yla çok uyuşan bir hocaydı. İnşallah önündeki futbol kariyerinde, hocalık kariyerinde başarılar diliyoruz. İnşallah her zaman burası onun evi, her zaman Konyaspor taraftarının kalbinde yeri olacak. Bu böyle de kalacak.